Herkese merhaba arkadaşlar. Osman Gazi oyununa yeni güncelleme geldi ve 61 62. görevler iki tane yeni bölüm eklendi. Ben de merak ediyorum. Hemen 61. bölümle devam edelim. Bakalım nasıl bir macera karşımıza çıkacak. Hemen oyunun açılmasını bekledik. Ganimetleri ele geçir. Nerede ganimet? Ganimet göster bize. Ganimetleri severiz. Ganimetleri severiz. Şunlara vur. Şunlara vur. Allah uzun zamandır güncelleme gelmemişti, unuttum. Şununla vuruyoruz. Kartımız var. Şununla zıplamamız var. Tamam. Tamam. Ganimetler bunlar herhalde. Tamam. Önce şu elemanları bir ayıralım. Şu karşıda bir tane okçu görüyorum. Bir şeyler yapıyor. Okuna ok lan. Okuna ok dur. Aa sıfır ok. Ok almamışım. Tamam. Tamam ok almamışım. Geliyorum. Uçarak geliyorum. Kafana bir konacağım. Abi nereye? Nereye? Bu tarafa, bu tarafa. Osman, Osman, Osman Gazi, Osman Gazi. Bak bak. Dönsen arkan. Dön. Vur. Abi niye vurmuyor? Bug mı var burada? Bu bizimki mi yoksa? Bizim okçu mu bu? Aa bizim okçuymuş. Kendi okçumu öldürmeye çalışıyorum. Hayır, o zaman yardım edeyim dur. Aslanım benim. Hadi bakayım uzaktan sen at. Ben seni koruyacağım hadi. Ben seni koruyacağım. Bu da bizim mi? Sen de bizden misin? Evet o da bizden. O da bizden. Tamam. Şöyle haçlıları vuracağız. Haçlıları vurayım. Aha bizim okçuya giden bir tane var. Gel buraya. Gidemezsin. Bizim okçuyu öldüremezsin. Geliyorum geliyorum. Yardıma geliyorum. Yardıma geliyorum. Güzel. Okçuyu koruyalım. Okçuları koruyalım. Okçular güzel destek veriyor. Tamam. Şu araya bir dalalım. Bizimkileri bayağı hırpaladılar. Bizimkileri bayağı hırpaladılar. Buradan destek vermek istiyorum. Ve 3'e 1. Okçunun yanına gidiyorum. Koş. Okçu ölmemesi lazım. Güzel. Aslanım benim hemen yıktı birini. Onu da ben aldım. Şurada önde koruduk seni. Bozkurtumuz da güzel. Karşıdaki okçuya gidiyorum. Bozkurt onu halleder. Geldim dostum. Geldim geldim geldim. Al bakayım. Al lan. Al. Öl lan öl. Öl. Okçu hallet onu. Tamam ben bitirdim. Dön karşıya. Dön karşıya. Evet. Bozkurt'un ısırıklarıyla kendinden geçen bir tane haçlı ve çok güçlü. Bu arada canıma hiç bakmıyorum. Canım iyi durumda. Bir tane de can stoğumuz var. Bu niye ölmüyor? Komutan sen misin? Bu niye ölmüyor? İyi vuruyor ha. İyi vuruyor. Bak bak ölmüyor. Komutan bu olabilir. O zaman şöyle yapacağız. Bizim kurt onu oyalasın. Şunu da alalım. Okçular da destek versin. Evet. Şimdi okçular destek verecek. Bu arada canım çok kötü. Kurda öldürttüreceğim seni. Seni kurda öldürttüreceğim. Hadi bakalım. Kurt öldürecek seni. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ye onu ye. Ye onu. Okçular da yandan destek versin.
Güzel. Ben vurmayacağım seni. Okçular ve kurt alacak seni. Çok vurdum ona. Çok güzel savunması var. Zaten giydiği zırhtan belli bunun komutan olduğu. Okçular ve kurt alacak seni. Okçuya mı gittin? Tamam. Şöyle arkadan bir tane yapıştırayım sana. Tamam. Bizim okçuyu öldürdü. Maalesef bizim okçuyu öldürdü. Canım çok kötü. Şimdi canı kullansam mı kullanmasam mı diye tereddütteyim. Biraz daha bekleyeceğim. Biraz daha bekleyeceğim. Bozkurt'un onu halletmesini bekleyeceğim. İyi de peşimden geliyor. Okçu hadi oğlum. Hadi, hadi oğlum, vurursun ona. Bitirin onu. Kurdun hasarı artı 20 diye hatırlıyorum. Ya 20 ya 40'tı. O kadar vurmasına rağmen hala ölmüyor bakın. O kadar ısırmasına rağmen hala ölmedi. Artı 20 olsa bile bayağı bir hasar vurdu ona. Bir vuruşta beni öldürebilir mi diye düşünüyorum şu anda. Bir kez gireceğim ona. Şu okçunun arkasına sakladım. O okçuya hamle yaptığında ben vurmaya çalışacağım. Dur. Yapmıyor. Okçuya hamle yapmıyor. Yapmıyor bak, direkt bana. Direkt bana odaklanmış durumda. Okçuya hamle yapmıyor. Okçu da vuramadı onu sanki. Hadi Bozkurt, hadi Bozkurt, bitirebilirsin onu. Okçu, evet aslanım benim, işte bu. Ya canınız azaldığında arkadaşlar Bozkurt'u üzerine salın ve yesin onu, yesin. Yeni bölüme git. 62. bölüme geldik. Güzel, gelsin görev. Dur, dur, görevi okumadım daha. Otağını koru ve düşmanları püskürt. Daha görevi okumadan hemen üzerime saldırdı, bir tane yapıştırdı bana. Bunlar Moğol'a benziyor. Ve gard alıyorlar. Ve gard alıyorlar ve canım gitti. Canım bayağı gitti. Şuradan acilen çıkmam lazım. Şu boşluktan acilen çıkmam lazım. Şöyle kendimi bu şeye atayım. Şu düşman mı? Sanki düşman. Aynen. Bunlar bayağı güçlü. Oo, çekil geri, çekil geri, geri çekil. Çık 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 çık. Can stoğu yapmamız lazımdı. Can stoğumuz bir tane var. O yüzden arkamda bir sürü adam var şu anda. Ve hepsi de kılıçları bu çok uzun. Şöyle obanın şunun içine girsem acaba sıkışır mıyım? Dur bakayım. Bir taktik yapacağım şimdi. Taktik yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Evet. Buradan ok almam lazımdı. Ok alsaydım şuradan tek tek hepsini öldürebilirdim. İçeri gelmediler. Aha geliyorlar. Gelmiyorlar. Bak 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 bak. İçeri gelmiyorlar. Evet arkadaşlar, oyunun bug'ını buldum. İçeri gelemiyorlar. Şuradan. Evet bir. Aha bir tane içeri kaçtı. Dur. Bizimkileri öldürdüler maalesef. Şöyle ok olsaydı harika olurdu. Şu köşeden.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Ölüyorum, geri çık. Güzel vurdum, iyi vurdum. Gel gel gel, bana gel, bana gel. Duvara çarptı. Şöyle ortadan şu bir tane vurabilirsem. Bunları da Bozkurt'a bırakabilirim ama çok uzun sürer. Çok uzun sürer. Ok alsaydım harika olacaktı. Tamam, çık oradan, çık oradan. Maalesef canımız gitti. Bozkurt bitiremez hepsini. Bitirir ama çok uzun sürer. Bozkurt'un bitirmesini beklesem mi acaba? Ya da o canı kullansam bile o can da yetmeyebilir bana. Bir tane can da yetmeyebilir bana. Bir deneme daha yapacağım burada. Bir deneme daha yapacağım. Tamam, çık geri şimdi. Çık geri. Güzel, güzel. Güzel, güzel. İyi gidiyor. Canı kullanmadan da bitirebilirim. Evet. Güzel. Birini daha indirdim. Birini daha indirdim. Önemli olan şu. Farklı giysisi olan. Önemli olan o. Çık geri, çık. Güzel. Son anda kaçtım, yoksa yapıştıracaklardı. Şu kurt biraz daha dikkatlerini bozarsa 4 tane kaldı. 3 tane kaldı. 3 tane kaldı. Bozkurt'a bir yardım daha yapacağım şimdi. Çık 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 çık. Güzel. Vuramadı beni. Şu yandakileri alabilirsem Bozkurt diğerlerini halledecek. Güzel. O da bitti. Son bir. Hadi oğlum, sendeyiz. Sendeyiz. Sen bitir. Orada adam mı var? Yok. Tamam. Onu sen bitireceksin. Hadi. Onu da sen bitireceksin. Bu bölümün kahramanı olacaksın. İşte bu. Bitti. Adam var orada. Baga girmiş biri var orada. Orada baga girmiş biri var. Bir kişi olabilir. Bakayım. Onu da al. Onu da al aslanım benim. Hadi. Hadi. Kuzu eti vereceğim sana. Hadi. Onu da al. Onu da bitirdi, işte bu. Evet, Bozkurt'un faydaları. İçeri girsem arkadaşlar, dışarı çıksam daha doğrusu, kesinlikle ikinci canı kullanacağım ve ikinci can da bana yetmeyecekti. Güzel bölümler yapmışlar. Bu bölümleri sevdim. Bir sonraki güncellemelerde, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.